Baykar tarafından geliştirilen seyir füzesi KEMANKEŞ-1, atış, seyir ve dalış testini başarıyla tamamladı. Baykar tarafından geliştirilen yüksek teknoloji ürünü yapay zeka tabanlı insansız sistemler kritik testleri başarıyla tamamlamayı sürdürüyor. Bu çerçevede Bayraktar TB2'den ateşlenen seyir füzesi KEMANKEŞ-1, senaryo gereği belirlenen hedefi otonom uçuşla ve yüksek hassasiyetle tam isabetle imha etti. Seyir füzesi KEMANKEŞ-1, atış, seyir ve dalış testini başarıyla tamamladı. Test görüntülerini Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Next Sosyal hesabından paylaşarak Bayraktar TB2, 2X Bayraktar KEMANKEŞ-1, atış, seyir ve dalış testi ifadelerini kullandı.